Göklerin hükümdarı ve gücünün sınırları. Zeus, Yunan mitolojisinin en güçlü tanrısı olarak bilinir. O, Olimpos'un kralı, tanrıların efendisi ve gökyüzünün mutlak hakimidir. Ancak gücü gerçekten sınırsız mıydı? Zeus'un her isteğini gerçekleştirebileceği düşünülse de mitolojik anlatılar bize farklı bir hikaye sunar. O, evrenin en kudretli varlıklarından biri olsa da belirli sınırları ve engelleri olan bir tanrıydı. Bugün Zeus'un güçlerini ve bu güçlerin sınırlarını mitolojik hikayeler eşliğinde inceleyeceğiz. Zeus'un doğumu ve Titanlara karşı zaferi. Zeus, Kronos ve Rhea'nın en küçük çocuğudur. Babası Kronos, çocuklarından birinin kendisini tahtından edeceği kehaneti nedeniyle doğan tüm çocuklarını yutuyordu. Ancak annesi, Rhea, Zeus'u gizlice Girit adasındaki bir mağaraya sakladı ve Kronos'a kundakta taş yutturup onu kandırdı. Büyüyen Zeus, annesinin yardımıyla bilgelik tanrıçası Metis'in hazırladığı bir iksirle Kronos'u kusturdu ve yutulan kardeşlerini serbest bıraktı. Ardından Titanlarla Titanomakhia adında büyük bir savaş başladı. Zeus, Kikloplar ve Hekatonkeirlerden yardım alarak Titanları yendi ve onları Tartaros'a hapsetti. Bu zafer Zeus'un Olimpos'un mutlak hükümdarı olmasını sağladı. Zeus'un kardeşleri ve Olimpos'un paylaşımı. Titanlara karşı zafer kazandıktan sonra Zeus ve kardeşleri evreni paylaştı. Zeus gökyüzü ve fırtınaları yönetti. Poseidon denizlerin hakimi oldu. Hades yeraltı dünyasını aldı. Hera Zeus'un eşi ve tanrıların kraliçesi oldu. Demeter tarımı ve bereketi yönetti. Hestia aile ve ocağın koruyucusu oldu. Bu paylaşım tanrılar arasındaki güç dengesini belirledi ve Zeus'un gökyüzü üzerindeki üstünlüğü pekişti. Zeus'un güçleri, şimşeklerin efendisi. Zeus'un en büyük silahı şüphesiz ki gökleri sarsan şimşekleriydi. Ancak bu güç ona doğuştan verilmemişti. Titanlar ve Olimposlular arasındaki savaş sırasında Uranos ve Gaia'nın çocukları olan Kikloplar ona bu silahı armağan etmişti. Zeus, babası Kronos'u devirerek Olimpos'un en büyük tanrısı olduktan sonra bu şimşekleri düşmanlarını cezalandırmak ve düzeni sağlamak için kullanmaya başladı. Bir gün Prometheus insanlara ateşi verdiğinde Zeus öfkelendi. İnsanların böyle bir güce sahip olması onu rahatsız etti. Çünkü ateş sadece bir ışık kaynağı değil, aynı zamanda bilginin ve ilerlemenin sembolüydü.
Zeus, Prometheus'un insanlara bu bilgiyi vermesinin düzeni bozacağını düşündü ve onu korkunç bir cezayla lanetledi. Kafkas dağlarına zincirlenen Prometheus, her gün göğsüne konan bir kartal tarafından karaciğeri yenerek cezalandırıldı. Ancak Prometheus'un cezası, Zeus'un mutlak kudretini değil, onun korkularını ve sınırlarını da gözler önüne serdi. Çünkü Prometheus, insanların Zeus'un iradesine boyun eğmeden ilerleyebileceğini kanıtlamıştı. Zeus'un dönüşüm yeteneği, Zeus'un bir diğer olağanüstü yeteneği, şekil değiştirme gücüydü. Bu yetenek hem savaşta hem de aşk maceralarında ona büyük avantajlar sağlıyordu. Ancak bu dönüşümler sadece birer hile değil, aynı zamanda onun güçlerinin de bir göstergesiydi. Örneğin, Leda'nın güzelliğine hayran kalan Zeus, ona yaklaşabilmek için bir kuğuya dönüşmüştü. Bir gün Leda gölde yüzüyordu ve beyaz bir kuğu usulca yanına sokuldu. Onun masumiyetine aldanan Leda, kuğunun aslında Zeus olduğunu fark ettiğinde çok geçti. Zeus'un bu dönüşümü, onun arzularını gerçekleştirmek için ne kadar ileri gidebileceğini gösteriyordu. Bir başka hikayede Zeus, Europa'yı kaçırmak için zarif ve güçlü bir boğa kılığına girdi. Europa sahilde arkadaşlarıyla oynarken beyaz ve ihtişamlı bir boğa yanlarına geldi. Boğanın uysallığı ve güzelliği karşısında büyülenen Europa sırtına binmeye karar verdi. Ancak Zeus aniden denize doğru koştu ve Europa'yı Girit adasına kaçırdı. Bu hikaye Zeus'un istediğini elde etmek için her yolu kullanabileceğini gösterirken aynı zamanda onun sınırlarını da ortaya koyuyordu. Kendi arzularına karşı koyamayan bir tanrı gerçekten mutlak bir güç sahibi olabilir miydi? Zeus'un kehanet yeteneği, geleceği bilen tanrı, Zeus'un en büyük yeteneklerinden biri kehanetlerde bulunabilmesiydi. Ancak bu yetenek ona tam anlamıyla geleceği değiştirme gücü vermiyordu. Kehanetlerin en ünlü örneklerinden biri, Tetis'in doğuracağı çocuğun babasından daha güçlü olacağı kehanetidir. Zeus, başlangıçta Tetis ile birlikte olmayı planlıyordu ancak bu kehaneti öğrenince vazgeçti ve onu bir ölümlü olan Peleus'le evlendirdi. Böylece Peleus'le Tetis'in çocuğu olan Aşil doğdu. Kehanetin kaçınılmaz gücüne rağmen Zeus, olayları yönlendirmeye çalışarak kaderi değiştirmeye çalışıyordu. Bir diğer kehanet ise Kronos'un kendi oğullarından biri tarafından tahttan indirileceği kehanetidir. Kronos, bu kehaneti duyar duymaz çocuklarını yutmaya başladı. Ancak Rhea, Zeus'u kurtararak bir mağarada büyümesini sağladı.
Kehanetin gücü öylesine büyüktü ki Zeus büyüdüğünde babasını devirerek kehanetin gerçekleşmesini sağladı. Zeus'un kehanet yeteneği vardı ama bu kaderin değiştirilemez olduğu gerçeğini ortadan kaldırmıyordu. Örneğin Zeus, kendi oğlu Herakles'in bir kahraman olarak doğacağını ve büyük işler başaracağını biliyordu. Ancak kader, onun büyük zorluklar yaşayacağını ve trajik bir sonla karşılaşacağını da yazmıştı. Zeus, ne kadar güçlü olursa olsun, kaderin belirlediği bu olaylara doğrudan müdahale edemiyordu. Bir diğer örnek ise Truva Savaşı'dır. Zeus, savaşın kaderini değiştirmek istese de olayların akışına tam anlamıyla müdahale edemedi. Paris'in Helena'yı kaçırması, Achilleus'un ölümü gibi olaylar, Zeus'un gücünün bile üzerinde olan kaderin kaçınılmazlığını gözler önüne serdi. Zeus'un ölümsüzlüğü ve yenilmezliği, Zeus'un en büyük özelliklerinden biri ölümsüz ve yenilmez olmasıydı. Ancak bu, onun hiçbir zaman tehdit altında olmadığı anlamına gelmezdi. Yunan mitolojisinde ölümsüzlük, tanrıların en büyük ayrıcalıklarından biriydi ve bu özellik, ambrozia ve nektar adı verilen tanrısal yiyecek ve içecekler sayesinde korunuyordu. Zeus'un yenilmezliği fiziksel olarak hiçbir ölümlü veya tanrı tarafından yenilemeyeceği anlamına gelse de bazı mitlerde onun gücünün sınandığı görülür. Örneğin Typhon ile olan savaşında Zeus'un gücü büyük bir sınavdan geçmiştir. Gaia'nın en korkunç çocuğu olan Typhon, Olimpos tanrılarını alt etmek için doğmuştu. Zeus, Typhon'a karşı şimşekleriyle savaşsa da bir noktada yenilmiş ve Sicilya'daki Etna Dağı'nın altına hapsedilmiştir. Sonrasında tanrıların yardımıyla kendini toparlamış ve Typhon'u yenmeyi başarmıştır. Bu hikaye, Zeus'un yenilmez olarak görülmesine rağmen zaman zaman yenilgiye uğrayabileceğini gösterir. Ölümsüzlük konusunda ise bir örnek Semele'nin hikayesidir. Zeus, ölümlü bir kadın olan Semele'ye aşık olur ve onunla birlikte olur. Ancak kıskanç Hera, Semele'yi kandırarak Zeus'tan gerçek tanrısal formunu göstermesini istemesini sağlar. Zeus, Semele'yi kıramaz ve gerçek formunu gösterdiğinde Semele tanrısal ışık ve güç karşısında yanarak ölür. Bu hikaye, ölümsüzlük ile ölümlülük arasındaki keskin farkı vurgular. Zeus ölümsüzdü ancak onun gücü ölümlüler için ölümcül bir tehditti.
Zeus'un aşkları ve çocukları. Zeus, çok sayıda tanrıça ve ölümlü kadınla ilişki yaşamış ve birçok tanrı, kahraman ve mitolojik figürün babası olmuştur. İşte en önemli ilişkilerinden bazıları: Hera, Zeus'un kıskanç ve öfkeli eşi Hera, onun sadakatsizliklerine karşı sürekli intikam peşindeydi. Zeus ile evliliğinden savaş tanrısı Ares, gençlik tanrıçası Hebe ve doğum tanrıçası Eileithyia doğdu. Metis, ilk eşi olan Metis, Zeus'un bilgelikle ilişkisini temsil eder. Kehanete göre Metis'in doğacak çocuğu Zeus'tan güçlü olacaktı. Zeus, bu yüzden Metis'i yuttu ve bir süre sonra kafasından zırhlı olarak Athena doğdu. Leto, Zeus'tan olan ikizleri Apollo ve Artemis, mitolojide önemli tanrılardır. Leto, Hera'nın gazabından kaçarken büyük sıkıntılar çekmiştir. Semele, Zeus'un bir ölümlü kadın olan Semele ile birlikteliğinden Dionysos doğmuştur. Hera'nın oyunuyla Semele, Zeus'un gerçek formunu görmek istemiş ve yıldırımlar arasında yanarak ölmüştür. Dionysos'u Zeus kendi uyluğunda taşıyarak doğurmuştur. Alkmene. Zeus, Alkmene'ye kocası Amfitrion kılığında yaklaşarak Herakles'i dünyaya getirmiştir. Europa. Zeus, beyaz bir boğa kılığına girerek Europa'yı Girit'e kaçırmış ve Minos, Rhadamanthys ve Sarpedon'u doğurmasına neden olmuştur. Zeus'un aşk hayatı genellikle onun sınır tanımaz yönünü ve sonuç olarak tanrıların dünyasında ve insanlık tarihinde büyük değişimlere sebep olan olayları gösterir. Zeus'un insanlarla ve kahramanlarla ilişkisi. Zeus, insanlara genellikle karışmazdı ama bazen müdahale etmek zorunda kalırdı. İşte bazı önemli olaylar: Prometheus ve insanlık. Prometheus, insanlara ateşi vererek Zeus'a karşı gelmişti. Zeus, onu sonsuz bir cezaya çarptırarak zincirledi. Deukalion ve Pyrrha. Zeus, insan ırkının yozlaştığını düşünerek büyük bir tufan göndermiştir. Ancak Deukalion ve Pyrrha bu felaketten kurtulmuş ve yeni insan neslini yaratmıştır. Herakles'in görevleri. Zeus'un oğlu Herakles, Olimpos'a yükselmeden önce 12 zorlu görevi tamamlamak zorundaydı. Zeus ona doğrudan yardım etmese de koruyucu bir figür olarak arka planda bulunmuştur.
Zeus'un adaleti ve cezaları. Zeus sadece bir hükümdar değil, aynı zamanda adaletin de koruyucusuydu. Ancak bu adalet her zaman tarafsız değildi. O, bazen sert, bazen de acımasız bir yargıçtı. Tanrıların ve insanların dengesini sağlamak adına korkunç cezalar verebiliyordu. Örneğin Likaon'un hikayesi Zeus'un adalet anlayışını gözler önüne serer. Likaon, Arkadya kralı, Zeus'un tanrısal kimliğini test etmek için ona insan eti sunmuştu. Zeus, bu korkunç saygısızlığa öfkelenerek Likaon'u bir kurda çevirdi ve onu sonsuz bir cezaya mahkum etti. Bu hikaye, Zeus'un tanrısallığını sorgulayanlara karşı ne kadar sert olabileceğini gösterir. Bir başka örnekse Sisifos'tur. Kurnazlığıyla ünlü Sisifos, ölümü defalarca kandırarak Zeus'a meydan okudu. Ancak Zeus, onun kibirli zekasını affetmedi ve onu sonsuz bir azaba mahkum etti. Sisifos, büyük bir kayayı dağın tepesine yuvarlamak zorundaydı. Ancak kaya her seferinde aşağı düşüyordu. Bu ceza, Zeus'un düzeni bozanlara karşı ne kadar acımasız olabileceğinin bir göstergesiydi. Zeus, insanlığın geleceği konusunda sık sık kararlar aldı ve mitolojik anlatılarda insanların kaderini şekillendiren bir figür olarak rol oynadı. Büyük Tufan hikayesinde Deukalion ve Pirha dışında tüm insanları yok etmeye karar verdi. İnsanların günahkar ve yozlaştığını düşündüğü için Poseidon'un yardımıyla büyük bir sel gönderdi. Ancak bu felaketten kurtulan Deukalion ve Pyrrha, Zeus'un merhameti sayesinde insan soyunu yeniden başlatmayı başardı. Bu hikaye, Zeus'un gücünün sınırlarını ve onun adalet anlayışını gösterir. O, sadece bir yok edici değil, aynı zamanda bir düzenleyici ve yeniden başlatıcıydı. Ancak burada bile kaderin etkisi görülmektedir. İnsanlık yok olmadı, aksine Zeus'un kararlarına rağmen hayatta kalmanın bir yolunu buldu. Sonuç, Zeus'un gücü gerçekten sınırsız mıydı? Zeus, hem kudretli hem de sınırlamaları olan bir tanrıdır. O, gökyüzünün ve tanrıların hükümdarı olsa da, kaderin gücü, aşkları, düşmanları ve ailesi onun gücünün mutlak olmadığını gösterir. Yunan mitolojisinin merkezinde yer alan bu figür, tanrıların bile kusursuz olmadığını ve mitolojinin sadece güç değil, denge, adalet ve kader üzerine kurulu olduğunu gösterir.
Zeus'un hikayeleri bizlere gücün sadece fiziksel bir üstünlük olmadığını, aynı zamanda zeka, strateji ve denge gerektirdiğini gösterir. Yunan mitolojisi, güç ve sınırların iç içe geçtiği bir dünya sunarak Zeus'un bile engellerle karşılaştığını anlatır. Bir sonraki videomuzda hangi tanrının gücünü inceleyelim, yorumlarda belirtebilirsiniz.